Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün bir ürün incelemesiyle beraberiz. Ürünü gördüğünüz gibi tost makinesi. Değerli takipçilerimiz, son süreçte solar videolar dışında pek video paylaşmadım, farkındayım. Arasına böyle bir ürün incelemesi eklemek istedim. Ürünü alırken biraz tereddütlü aldık işin doğrusu, biz de merak ediyoruz. İnanın ki kutusunu açmadım daha. Olduğu gibi getirdim sizlerle beraber açmak için. Ürünü tabii ben de merak ettim. Küçük gibi duruyor ama gördüğüm kadarıyla en azından bir tane somun ekmeğinin yarısını rahatlıkla alacak büyüklükte. Yani küçük aileler için ya da sadece çocuğuna pişirmeyi seven aileler için tavsiye edebileceğimiz bir ürün olduğunu düşünüyorum. Şimdi hep beraber bir ürünü incelemeye başlayalım. Ürünü çıkartalım bakalım önce ne var, nasıl bir şey. Biraz küçük gibi geliyor, doğru çanta gibi. Şöyle alıyorum. Ürünü çıkarttım zaten. Böyle koruma takozları. Bir tane de böyle gördüğünüz gibi kullanım kılavuzu. Türkçedir ayrıca bu kullanım kılavuzu arkadaşlar. Şurada sizlere anlatacağım bir şey var mı? Yani aslında çoğunuz tost makinesini zaten kullanmayı biliyorsunuz. Vesaire bakmaya çalışıyorum. Arkadaşlar özellikle benim merak ettiğim bir konu vardı. Enerji tüketimi. Şöyle yakınlaştırsam yedi yüz elli watt enerji tüketiyor. Benim solar sistem hay hay kaldırır bunu. On grid solar sistem bu arada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, poşeti şöyle açtığımda güzel tatlı bir makine işin doğrusu. Böyle yakından göstereyim. Şöyle alttan da, altında da yazıyor mu? Evet, altında da yazıyor zaten tükettiği enerji. Şöyle burasını bir açalım. Kilit sistemi var arkadaşlar. Granit bu arada şuralar. Granit kaplamaydı yanlış değilsem. Yani şöyle bir yarım ekmek rahat girer buraya. Hoş, küçük. Dediğim gibi çocuğunu seviyorsa hani ona yapmak için güzel bir ürün gibi duruyor. Görseldeki gibi <laughs> işin doğrusu görseldekine bakarak şey yaptım. Dedim ki iki tane tost ekmeği alıyorsa bir yarım somun ekmek hay hay alır. Evet arkadaşlar, şöyle bir bilgi vereyim. Granit kaplama ızgara pişirme yüzeyi varmış. Yapım, yapışmaz, kolay temizlenebilir pişirme. Yüzeyi kompakt tasarım sayesinde pratik kullanımı, ısıya dayanan ergonomik tutma, tutma kolları, yani ısıya dayanıklı tutma kolları. Kilitleme sistemi zaten bu bahsettiğimiz şey. Yani muhafaza derken de dik konumda muhafaza im- imkanı sağladığını söylüyor. Üzerinde termostat ve ikaz ışığı var diyor.
Termostat ikaz ışıkları var üstünde. Onları söylüyor. Bir de tabii önemli olan bu ürünün hani böyle koydunuz mu bir yandan kaymasınlar diye kaymaz ayakları var burada. Tabii benim masa kaygan bu arada. Şu üstündeki kaplama naylondan ötürü. Şöyle bir şu arkasına baktığımda üst ızgaraya bağlanan kablo böyle bir e, tel şeyi koruması altına alınmış. Şu fişine bir bakayım. Merak ettim fişi yeterli midir diye. Yani fişi neredeyse seksen doksan santim, bir metre falan var tahminimce. Ölçemiyorum. İşin doğrusu biliyor musunuz? Hepinizin özellikle istediği, yani hanımların pratik olarak istediği bir şeydir bu. Bu ızgara kapakları çıkıyor mu diye bakmaya çalışıyorum ama sanki sabit arkadaşlar. Vidalı sökmeniz gerekiyor çıkartmak için. Vidalar var şurada gördüğünüz gibi. Şurada göstereyim. Vidalar var. Keza şurada da vidalar var. Ama e, pratik temizlenir bence. Yani temizlemek istiyorsanız vidaları sökerek temizleyebilirsiniz ekstradan. Şöyle kilidi hoş. Yani ön izlenim olarak beğendiğimi söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, Sinbo mini tost makinemizi olabildiğince sizlere göstermek istedim. Benim genel ön izlenim gayet hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Biraz temizleyip birazdan da bir tost deneyimi yapacağız. Yani bir ekmek giriyor mu girmiyor mu? Tabii bunu çekim esnasında göstermeyeceğim ama sonucu gösterebilirim. Hala da video izliyorsanız devam edin. Kararsızım gösterip göstermem konusunda. Deneyeceğim. Ama genel ilk izlenim olarak hoşumuza gitti. Mini bir tost makinesi var evde. Yoktan iyidir. İşimizi görür en azından. Ama e, tabii kalabalık ailelerin ihtiyacını karşılayacak bir makine olmadığını belirteyim. Şayet tost sev, sevmiyorsanız, çocuğunuz seviyorsa sadece çocuğunuz için bile bu makine işinizi görür. Yüklü miktarda para verip daha büyük almanıza gerek yok. Onu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, şu an tost yapıyorum. Yani şurası böyle bir yumuşak plastikten ötürü eğildi. Nasıl söyleyeyim? Çok sıkmaya gelmiyor işin doğrusu. Biraz kibar olmak lazım. Yumuşak plastik kullanılmış anlaşılan. Yani ısı konusunda biraz eksik hissettiriyor bana şunu. Yani tam ısındığı an, tamam bu sıcaklıkta artık tost yapabilirim dediğiniz anda yani termostat kapatıyor. Tabii biraz daha soğuması gerekiyor termostatın tekrar açılması için. Termostatın kap- kapanması şu ışıkla. Şimdi termostat kapandı. Tam ısındı dedim. Tamam şimdi tost yapabilirim dediğim an termostat kapanıyor. E, bu güzel bir sıcaklık ama e, bunun bir süre daha devam etmesi gerekiyor aslında tost yapmak için.
Evet arkadaşlar, <laughs> ilk tostu da yaptım. Bir sekiz on dakikamı aldı aslında. Hazırlanması hariç, yani makinenin içinde dediğim gibi yani o ısı derecelerindeki durum biraz yavaşlatabiliyor ama iş görür. Yani fiyat performans konusunda iş görebileceğini, ihtiyacınızı karşılayabileceğini söyleyebilirim. Gayet güzel tostlar oldu. Şimdi hadi bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayıp varsa eklemek istediğiniz sormak bir şey yorumlar kısmına yazınız. Olabildiğince cevap vermeye çalışalım. Bu tarz videoları da kaçırmak istemiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup çanı açmayı unutmayın. Bu ürünü tercih etmemizin ikinci bir nedeni On-Grid Solar Sistemi hay hay bu cihazı kaldırıyor. Bildiğiniz üzere ben olabildiğince güneş enerjisi üzerinden evimin tüm ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyorum. Bu cihaz da tercih sebeplerinden bir tanesi de bu. Düşük tüketimi. Olabildiğince düşük tüketimli cihazlar tercih etmeye çalışıyorum ki sistemim yeterli kalsın. Bu da çalıştırabildiğim bir makina. Ondan ötürü tercih ettim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.